Bugün Kaan'la beraber savaş topunda Leon'la vs atacağız. Bakalım kim yenecek? Kanalımıza abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar kim daha iyi oynuyor yorumlara yazın. Direkt başladık. Kaan'la VS'miz 2. Şöyle. Şunu şöyle. Yes. Yes. Şunu şöyle aldım. Ay yok, alamadım. Şunu şöyle inandıramam değil mi? Tamam, kullanım ona gitsin bir. Tamam, o öyle gelecekse. Tamam. Hayır ıska ya. Hayır, aşağı atmasın. Evet evet. Hayır. Çok güzel, çok güzel. Öleceğim. Kaan da ölecek. Hadi. Oh yeah. Ve gol. Güzel ya. Güzel. Evet. Şimdi görünmezliğimizi bastık. Nerede? Burada yok. Ama da oraya gitmiş. Yeah. Güzel. Güzel. Şunu şöyle. <laughs> Birazcık şaka yapayım dedim. Ve şaka zamanı bitti. Bam. Güzel. Güzel. Gel bakalım Kaan Efendi. Arkadaşlar diğerki videoda Kaan'ın son maç bir karakter al demiştim. Hangi karakter al demiştim unuttum. Ama o zaman kışkırtma gibi yapmıştım. Bibi dedi. Ben de hemen şöyle tamam işaretimi koyalım ve Bibi alalım. Okey. Şunu şöyle aynen. Arkadaşlar ben kalkanı kullanmıyorum. Kalkanı sevmiyorum. Hızlandırması daha güzel. Arkadaşlar Kaan'ı bakalım Bibi'yi de alabilir miyim? Diğer maç dediğim gibi Kaan Bibi de çok güzel oynuyor. Ama çok güzel oynuyor çocuk. Hakkını verelim, ben de güzel oynuyorum. Mesela bak bir golümü attım. İkinci golüme doğru gidiyorum. Rum arkadaşlarım. Arkadaşlar 44 abone olduk. Gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Videosunu çektim zaten. Abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Ve abone olmayanlara da ne diyeyim, canı sağ olsun. Ve ikinci golü de attım ve maç bitti. Bu sefer ben karakter önereyim ya. Şöyle gelsin. Tutu alsın. Kız mısın selam mı ya, fark etmiyor. Boş takıyorlar. Kulüpte boş yapıyorlar.
Arkadaşlar Surge'umuz 3 seviye. Ya ben karakteri yükseltmiyorum ya. Çünkü arkadaşlar akse çıkıyor bazen, ne varsa çıkıyor ya. Hiç sevmiyorum. Çok güzel. Arkadaşlar siz nereden istiyorsanız yorumlara yazın. Ben İzmir'de oturuyorum. Şunu şöyle yaptım mı çok güzel. Aham kırdı benimkimi. El Fatiha. Oye. Oye. Oy güzel oynuyor bak ama. Hakkını verelim, Stu'yla güzel oynuyor. Bak gerçek diyorum, Stu'yla çok güzel oynuyor. Adam Stu prosu mu, Bibi prosu mu belli değil. İnternet çöktü ya. Aham. Aga bak. Aga ver hadi ya, internet kasıyor zaten. Hadi. Ya aradan nasıl atar o çocuk ya? Nasıl atabilir ya? Arkadaşlar şunu şöyle hop. Yemezler. Yerler. Oğlum koyduğum gibi aksiyi yok etti amına. Tövbe tövbe. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim. Küfür ettim. Özür dilerim. Arkadaşlar. Penny vs yapalım. Penny. Takıma gel. Penny. Penny nerede? Penny yok. Aha burada. Penny gel. Abidik gubidik bir şey yazmışlar. Neyse. Hemen şurada şey nerede? Penny. Penny arkadaşlar normalde max ama benim şeyim yetmiyor. Pardon, yanlışlıkla şeye bastım. Hadi bakalım. Güzel oyun oluyor. Ya gerçek mi ya? Ya ben yanlış yıldız gücünü aldıysam ama bak çocuk çok güzel ya. Çocuğun oynayışını hayranım. Ya hayır. Ya tamam ben bunu alacağım. İnat oldum bak. Aa önümü kıracak şimdi. Eminim ben çocuğu tanıyorum. Bak izle. Ne dedim ben? Ama. Olur mu ya? Hayır. Engel. <laughs> Atma. Aman beni şimdi sinirlendirmen. La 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 la. Tamam şimdi şunu şöyle. Bam. Güzel.
Güzel. Top bende, top bende, top bende. Tamam, 1-1. Çok güzel. Dislike atıyor. Sanki ben gol attım da böyle sanki o gol atmış ilk. Ana ilk o attı. Hayır, ben gol attım ya, dislike attı ya. Ben sanki golü o atmış. Yani şaka mı, internet çok çöktü ya. Arkadaşlar ben babaannemlerdeyim, kası biliyorum. Ya hayır ya, hayır ya. İnternet kasıyor, ne olduğunu bilmiyorum ya. Şunu şöyle gel bakalım. Sinirlendirdim artık. <laughs> Yok ya, şey atalım. Byron. Byron atalım. Bir de şey ya. Mor Cennet. Mor Cennet. Attım. Hadi bakalım atacak mı Mor Cennet. Hadi bakalım. Gördü mü acaba? Bilmiyorum ki. Aman gördü. Byron. Byron, Byron, Byron. Ya o ne aldı? Byron almıştır inşallah. İnternet çok kasıyor arkadaşlar ya. Uf uf uf. As ya, internet çok kasıyor. Sandalyeleri değiştiriyorum artık. Bakın arkadaşlar, bak inanmıyorsanız bakın internet çok kasıyor. Yukarı gitsem alırım da internet çok kasıyor. Hayır ya, hayır. Ya böyle şey mi olur ya? Böyle şey mi olur ya? Bak dislike atıyor, Allah'ım yarabbim, internet kasıyor, internet kasmasa var ya senin ben. Bekle lan. Ya. Bak oğlum kendin kaşınmak, şimdi internet çekmiyor. Ay çekmiyor diyorum. Ama ya şu ağzımı açtım arkadaşlar. Hayır. <laughs> Aa, bırakın. Ya Allah'ım.
Al öldüm ya. Çocuk niye ölmüyor? Çıldırtsanız beni. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Kanala abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.